Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün oyunun kendi aracı olan DAF XG model marka aracımızı modifiye yapacağız. Aracımız dıştan bu şekilde üzere görüldüğü üzere. Zaten full orijinal araç, görüyorsunuz aracın dışı. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, orijinal bir araç. Bir motor sesini dinleyelim. Bir motor sesi de bu şekilde arkadaşlar. Şu anki araç XG modeli, biz XG Plus modelini yapacağız. O zaman yavaştan bir hafriyat modifiye alanına geçelim. Hafriyat dedim, kusura bakmayın. Aracımız görüldüğü gibi buradan modifiyemize başlayalım. Arkadaşlar kusura bakmayın, sormayı unuttum. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Beni soracak olursanız ben iyiyim. Videolarım hoşunuza gidiyordur umarım. Eğer gidiyorsa bol bol like, abone olmayı unutmayınız kanalıma. Modifiye videosundan sonra araç tanıtma videosunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, aracımızın modifiyesi bitti. Modifiye paketimiz Blade 1974 Ayhan abimize ait. Araç görüldüğü gibi full faça bir araç. Kromları vesaire falan hepsi mevcut, görüyorsunuz. Aynasız yaptık, mirror cam'li bir aracımız oldu. Üst krom borularımız, arkalar vesaire, egzozlar falan. Araçta V8 motor var. Open VP Ripe diye motor, yani mod yapımcısına ait bir yer. Ses, egzoz sesi falan, motor sesi. Bu şekilde dıştan görünüşü. Jantlarımız Mercedes Edition 3 modelinin siyah jantları, görüldüğü gibi uyumlu olduğu için taktım. Arkalar krom mevcut bu şekilde. Aracımızı bir çalıştıralım. Motor sesi çok güzel arkadaşlar. Görüyorsunuz arka ışıklar falan. Aydınlatmalarımızı açalım. Buradan hemen far ayarları diyoruz. Bu şekilde aydınlatmalarımız mevcut. Kenarlara turuncu ışıklar, arkalara kırmızı far şeritlerimizi koyduk.
Havalı kornamız mevcut. Normal kornamız mevcut. Bu şekilde cama yazdığımız maşallah yazısı aydınlatmalı bir yazı görüldüğü gibi. Her yerde ışık, aydınlatma, kromlarımız mevcut. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olup beğeni, bol bol like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.